Herkese merhabalar. Limonlu sarımsaklı avokado salatası yapıyoruz. İster bu şekilde sarımsaklı yaparak yemeklerin yanında, isterseniz de sarımsaksız sadece limonla yaparak kahvaltılarda ekmek diliminize sürerek tüketebileceğiniz müthiş lezzetli, sağlıklı bir yiyecek oluyor. İlk olarak bir diş sarımsağı az miktarda tuzla eziyorum. Sarımsağı rendelemeyi tercih etmiyorum. Ezdiğinizde hem ağza taneleri acı geliyor hem de aromasını bu şekilde ezdiğimizde daha iyi salıyor. Avokadonun içinde kocaman bir çekirdeği olduğu için ortadan ikiye kesilmiyor. Bıçakla çevresinden şöyle bir kesik atıp ikiye ayırıyorum ve içindeki çekirdeğini çıkartıyorum. Avokadoyu alırken en yumuşaklarından seçmekte fayda var. Eğer sertse aldığınız avokado bir süre dolapta beklettiğinizde yumuşayacaktır. Çekirdeğini çıkardığım avokadonun içini kaşık yardımıyla çıkartıyorum. Oldukça yumuşak olduğu için zaten kolaylıkla çıkıyor. Şöyle içinde kalanlarını da alıyorum ve biraz eziyorum. Üzerine bir miktar zeytinyağı ekliyorum. Eklemeyebilirsiniz de. Zaten avokado yeterince yağlı bir meyve. Üzerine limonunu da sıkıyorum ve iyice karıştırıp harmanlıyorum. Karıştırdıktan sonra şöyle bir üstünü düzleyip zeytinyağı, havuç ve limonla renklendirip lezzetlendiriyorum. Deneyeceklere afiyet olsun. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.